İşte karşınızda kraliyet çekici Lennox Lewis. iki Eylül bin dokuz yüz altmış beş yılında Londra'da doğan Lennox Lewis, Jamaika asıllı İngiliz-Kanadalı bir boks efsanesidir. Genç yaşta Kanada'ya taşındı ve bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarında Kanada adına süper ağır sıklet altın madalyası kazandı. Ardından profesyonel boksa geçerek W B C, W B A ve I B F kemerlerini aynı anda elinde tutan tartışmasız ağır sıklet dünya şampiyonu oldu. Lewis'in stili teknik zeka ile fiziksel gücün dengeli birleşimidir. Boyu bir metre doksan altı, yumrukları keskin ve stratejik. Kariyerinde kırk dört maç yaptı, kırk birini kazandı, otuz ikisini nakavtla bitirdi. Sadece iki kez mağlup oldu, bir kez berabere kaldı. Evander Holyfield, Mike Tyson ve Vitali Klitschko gibi efsaneleri mağlup ederek zirvedeki yerini sağlamlaştırdı. Özellikle Tyson'a karşı kazandığı maç, onun aslan lakabını hak ettiğini tüm dünyaya gösterdi. iki bin üç yılında emekli oldu, ardından H B O'da yorumculuk yaptı ve hayır kurumlarına destek verdi. Lennox Lewis sadece bir şampiyon değil, stratejinin, zarafetin ve gücün